Bir pazar izinlisin, patron izin vermiş, cebine de koymuş bin lira. Demiş ki <laughs> hadi izinlisin dedi. Ne yaparsın?
Şimdi, şimdi ne yaparsın? Tabii ki pazar günlerin vazgeçilmezi Eymir.
Heh.
Eymir'e gelirsin.
Peki
Öncelik şöyle bir birkaç içeceğini vesaire falan alır. Sonra bir bisiklet kiralarsın.
O öyle bir şey de var burada.
Ee, tabii tabii bisiklet kiralarsın.
Kaç metre Ertan buranın?
Sanırım sekiz miydi tamanı?
on, ya on sekiz ya yirmi üç ya on altı ya on yedi.
<laughs> Bunu, bunu yazarız.
Yüzde olabilir.
Bunu,
Yani
<laughs> Onu aşağıda
bunu yazarız. Bunu alta yazarız.
aynen.
Bunu tam da bilmiyoruz ama
yazarsan biz de bilmiyoruz.
Şimdi siz patronsunuz. Bana dediniz ki cebine on yedi bin lira koydum.
Evet.
Ne yapılır dedi.
on yedi bin lira cebine koyduk. Ne yapılır?
Evet. Sen mi koydun tek? İkiniz mi on yedi on yedi?
sekiz buçuk sekiz buçuk koyduk.
evet.
sekiz buçuk sekiz.
Aynen. Hatta altı altı koyduk, kalan da kredi çektik. Nakit avans çektik.
Altı.
<laughs>
<laughs> Buna faiz bindi.
Ne yapılır?
Ne yapılır hemen göstereceğim size. Drone alınır, drone uçurulur.
Fırat'ın aktiviteleri. <laughs> on yedi
<laughs>
O zaman bir
lira.
Arkadaşlar biz geçen hafta e, <laughs> geçen hafta biz bir drone aldıydık.
on yedi lira nasıl piç olunur arkadaşlar? <laughs> Birazdan göreceğiz.
Onu bozmuştuk. Yenisini aldık. Şimdi yenisi geldi.
daha doğrusu yenisine
Ee, bir de Ankara'da hafta sonu ne yapılır diye şehir dışından da gelecek olanlara, yakın illerden gelecek olanlara da aktivite olması için Eymir'in hakkında bilgi vereceğiz. Birkaç görsel göstereceğiz. Bisiklete binilebilir.
Bunun içinde bir şey yok o zaman.
Bisiklet mi dedim lan yine? Bisiklet dedim değil mi?
bicycle
<laughs> Bicycle. <laughs> Güzel aktiviteler yapılabilir.
ya da bisikletle.
Bütün Ankara burada. Normalde buranın kış aylarında bin olan ziyaretçi sayısı böyle havalar ısındığında iki milyona kadar çıkıyor.
Şun, evet. <laughs> Tamam.
Onu şey değil, onu da alın.
Evet, şimdi birazdan drone uçuracağız arkadaşlar. Bakalım. Drone'umuz bu mu? Drone'umuz D J I Neo arkadaşlar.
Ne o?
iki megapiksel kamerası var. Bence güzel bir şey.
Bu güzel ya bunu. İlkini düşürdük ama bu, bu ikincisi.
Evet, bu ikincisi. İnşallah bu da düşmez.
Şimdi Fırat biraz artık bunu çözdüğünü iddia ediyor.
Kuş misali uç.
Çözdüğünü iddia ediyor. Bakacağız işte. Ama burada herhangi düşürebilecek bir şey yok Fırat.
Bakalım. Yani en fazla göle düşer.
Göl de uzakta.
Göl de uzakta, ne yapalım?
Ha. Şöyle bir döndürebilir misin Fırat? Yani <laughs> öyle değil.
Döndüreyim. Ha. <laughs> Manuel drone.
<laughs>
<laughs> Uçuruyorum.
Fırat'ın uçurabileceği.
Drone uçuruyorum.
Ama bu harbiden bura güzel alan Fırat.
Arkadaşlar drone pahalı olduğu için gücümüz de yetmiyor. O yüzden artık drone'u biz böyle uçuruyoruz.
<laughs> Şarjı yokmuş.
<laughs> Beni yeşil ekranda silersin Fırat. <laughs>
Ya bir dur gel de şunu da
Bence kaliteli espri değil miydi Tolga?
En fazla üç.
Dış ses.
elinin üzerine koy. Ya oğlum düz, düz tut ya.
<laughs>
Al.
Tamam, düz tutuyorum.
Rüzgar iyi mi Fırat?
Rüzgar iyi mi? Rüzgarı ölç hatta. Kaç knot?
seksen.
seksen knot tamam.
Uçuşa elverişli.
<laughs>
<laughs>
Kalkış hazırlanıyordu. Keşke bize baktırsan şöyle.
Manuel durum harbiden.
Manuel drone abi.
Oğlum
Aha, Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım. Allah'ım.
gene gitti.
Güle güle.
Evet.
<laughs> Şu anda çekimdeyiz.
Şimdi
Bak arkadaşlar, Eymir biraz daha yukarı alabilir miyiz kameraman? Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
aynen al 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 yukarı yukarı yukarı.
La la la.
<laughs>
<laughs> Evet.
Rüzgar var çünkü.
Tamam.
Şimdi
Şimdi bir gölü görebilir miyiz?
Şimdi biraz evet gölü, gölü çevirelim.
Gölü bir görelim.
Evet. Eymir Gölü burası arkadaşlar.
Ha, indirebilirsin.
İndir tamam.
<laughs> Bir tam tur yap Fırat bir etrafa doğru.
<laughs> Komple bir alanı göster. Haliç gibi duruyorlar Ertan.
Hmm.
Şimdi Eymir'in bu ucundayız.
Bu aslında orta kısmına yakınız ya. Ortasında değil de.
Evet, orta kısma yakınız arkadaşlar. Şimdi drone görüntüleri de göreceksiniz. Ee, güzel bir aktivite. Eşinizle, çoluğunuzla gelebilirsiniz. Güzel gezebilirsiniz. Bu arada dört noktada tost yapan, balık yapan, gerçekten de uygun fiyatlı.
Bayağı kalkıyor ha.
Patates cips kırk lira, kırk beş
Murat gördün mü? Murat.
Anam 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 görüntüye bak.
lira.
Murat çok da kaldırma, tamam.
Güzel yani. Bakayım.
Çok yukarıda.
Evet, Eymir Gölü'müz burası arkadaşlar. Eymir Gölü'müz burası. Gördüğünüz gibi. Drone'unu da aldık. İlk defa uçuruyoruz. Heyecanlıyız. Çocuklar gibi şeniz.
İlk defa değil Murat. Biri düştü zaten yani.
Biri düştü işte ama ilk defa uçuruyoruz.
Evet.
Bugün çocuklar gibi şeniz. Çünkü drone uçuruyoruz.
Yavaş yavaş.
Heyecanlıyız. Normalde araçların girmesi yasak ama ODTÜ üyelerine serbest. Ee, oradaki amcam ODTÜ üyesi. Birazdan onun yanına gideceğim. Niye arabayla girmeyi tercih ettin diye soracağım. Kızacağım. Doğaya iz bırakma. Karbon izi bırakma.
<laughs>
Ben böyle saçmalıyorum. Yoksa yapacak bir şey yok.
Murat taş atsana drone'u.
Fırat kafama kondursana drone.
<laughs>
<laughs> Şuraya konsun şöyle.
Hadi.
Vız vız. Bu arada burada mangal yakmak da yasak arkadaşlar. Mangalcılar ve doblocular giremez.
Peki Fırat şeyi çekebiliyor muydun? O tam şeye biniyorlar ya. Kanun.
Aa, kano. Oraya kadar götürüp geri getirebilir misin Fırat drone'u? Tamam.
<laughs> Bak orada tam bak güzel bir görüntü var.
<laughs> Hatta kafasını karıştırma, düşürüyorsun. <laughs>
<laughs> İki piksel beyin var. <laughs> İki pikselden sonra yanıyor diyor. Neyse sen çok getir boş ver, tamam.
Getir getir Fırat, getir, boş ver. Daha taksidini ödemedim. Ben boş yapıyorum.
Tam bu alanda ha.
Evet indir. Tesla gibi yemin ediyorum ya.
Şarjı da var değil mi bu arada?
Elini altına koy, tam altına koy.
Okey. Güzel.
Bence güzel uçurdum.
Aynen aynen. Yo, bu sefer iyi, iyi, iyi kaldırdın.
Güzeldi. Tolga.
Tamam, kendini çekiyor şu an zaten.
<laughs>
Manuel drone. <laughs>
Trump gibi yapacağım. Kim uçacak? Sen. <laughs> Tolga böyle safarilerde yapılıyor buralarda gördüğün gibi. Böyle safarilerde. Kolay gelsin. Bu da arkada öncü. <laughs> Ama arkada. <laughs>
İşte Eymir'in bir üst yola arkadaşlar, bir üst yolu daha böyle sakin oluyor. En azından kafa dinlemelik bir yer oluyor. Daha keyifli oluyor. Burada
Peki sana bir örnek bir şey söyleyeyim mi Ertan?
tabii.
Çok ilginç bilgi. Ben çok şaşırmıştım. bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarda Ankara'nın selebritisi burada denize girmek gibi böyle göle giriyorlarmış yani.
Göle girmek. Ha, göle giriyorlar.
Böyle ama gerçekten şenzoklar böyle tabii tabii deniz aktivitesini bu gölde yapıyorlarmış, biliyor musun?
Bildiğin deniz gibi yani. Hani. Peki bunun videosunu mu izledin?
Kalıntıları da var.
Neyini izledin hani?
Şeyde e, görüntüsü var Ertan. Ben sana bunları göstereceğim.
E tamam o zaman arkadaşlara bu görüntüyü atalım da buranın göle girilmiş kısmını paylaşalım arkadaşlar.
Evet, bilenler de yorum yapsın aslında bize.
Evet, aynen.
Arkadaşlar gezerken ne bulduk? Tahmin edin karşı ne çıktı? Koala yakaladık. Gelin <laughs> yaklaştı. Yaklaş. <laughs> Tabii koalayı da bir soralım bakalım nasıl yaşıyormuş bu ormanda. <laughs> Koala. <laughs>
<laughs> Ağaç yaşken eğildi. Ben koalayım. Küçük yaşta tırmanmıştım.
Şimdi büyüdü.
Ağaç yaşken eğildi.
<laughs> Beraber büyüdünüz herhalde ağaçla.
Evet Ertan, sana dedim ya altmış üç yılındaymış o. Şimdi de tekrar teyit ettim.
bin dokuz yüz altmış üç yılında.
bin dokuz yüz altmış üç yılında insanlar burada, Ankara selebriti tayfası burada denize giriyor.
Bu kısım diyor değil mi?
Tabii tabii bu kısım. Yani şimdi bakma böyle olduğunu ama bak burada şunlar da şeyleri, plajlık gibi şenzokların şemsiyeleri olarak kullanılıyormuş.
Evet. Hmm.
Burada şu anda insanlar
Şimdi görüntüleri bırakayım.
Bunlar şemsiyeli.
aynen. Buradan bakılabilir mesela şöyle.
Bir fotoğrafını atarız.
Şuradan.